Yok. Telefonunu da açmıyor. Nerede kaldı bu Semih ya?
Hayatım merak etme, bir iş çıkmıştır.
Yok yok. Ben eniştemi arayacağım. Alo enişte, Ziya'ya ulaşamıyorum. Haberin var mı? Ne?
Abi Allah aşkına bir şey soracağım. Biz burada ne yapıyoruz ya?
Anlamıyorsunuz değil mi oğlum? Anlamıyorsunuz. Eğer Akıncı gelip bu lavuğu kurtarırsa doğru söylüyor demektir. Taşeronluk yapmıştır. Ama gelmezse yalan söylüyordur. Biz de bu <laughs> burada vurup gömeriz.
Gömelim abi.
Enişte? Enişte Ziya nerede?
Onu göremezsin Zehra.
Enişte lütfen.
Zehra cinayet işledi.
Cinayet mi?
Evet.
Enişte, Ziya böyle bir şey yapmaz. Katil olamaz o.
Yaptı Zehra. Cinayet işledi.
Bir yanlışlık olmalı enişte.
Zehra, bizzat ben yakaladım onu. Adam bıçaklamış. Bıçağın üstünde parmak izleri var.
Ulan oğlum, bu Akıncı'nın geleceği falan yok. Ben en iyisi bu <laughs> vurayım da olsun bitsin bu iş.
Uçtu vallahi. Tuttuk.
Son duanı et lan. Gebereceksin oğlum.
Abi
Bence beni sen vurma.
Niye lan?
Ver silahı ben kendi kendime vurayım abi. Ne demek ya? Sen koskoca deli Kenansın abicim. Şimdi durup dururken katil olacaksın. Günaha gireceksin. Cehennemde yanacaksın. Ne gerek var abi? Bunlar zor işler.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun?
Abi şimdi beni vuracaksın ya ki bence gereksiz yere vuracaksın. Beni vurunca ne olacak abi?
Ne olacak?
İşte ne olacak abi?
Ne olacak oğlum?
Ne olacak?
İşte ben de onu diyorum abi. Yazık olacak. Şimdi beni vurduktan sonra kızı Akıncı kaçıracak. Şimdi beni en azından tanıyorsun. Herif takmış abi. Aşık mıdır, sapık mıdır nedir anlamadım. Banu da Banu, Banu da Banu. Beni en azından biliyorsun bak. Beni bulabiliyorsun. Akıncı'yı bulabilecek misin? Bulamazsın abi. Kızı kesin kaçırır bak ben sana söyleyeyim.
Ulan bana bak. Önce seni geberteceğim. Sonra o Banu diyen dilini kesip
Oo.
Akıncı'ya yedireceğim.
Abi pardon da. Nasıl yedireceksin o dili? Sen nasıl bulacaksın ki Akıncı'yı? Tanıyor musun? Gördün mü? Ne olduğu belli değil. Kim olduğunu biliyor musun? Ama ben biliyorum. Akıncı'ya isterseniz sizi götürebilirim.
Nereden bulacaksın lan sen onu ha?
Abi bu gece buluşacağız diye sözleşmiştik. Dilerseniz bir pusu partisi düzenleyebiliriz.
Ulan Şevket. Ulan Şevket. Bana bak. Doğru söylüyorsan bir, yalan söylüyorsan...
İki tuşluyum abi. Aşk olsun abi ya. Bugüne kadar ben size bir kere yalan söyledim mi?
Ne?
Ya arada şeytana uymuş olabilirim ama bu aşk mevzusu abi. Bununla yalan söylenmez lütfen ya.
Peki lan. Hadi.
Çok sağ ol abi. Yalnız Kenan abi, bayağı bir müddettir yukarıda asılı kaldığım için idrar inan olsun buraya geldi. Bir hacet gidersem abi müsaade var mı?
Ne oldu lan? Korkudan altına mı işedin?
Abicim yok, biz öyle şeyler yapmayız. Biz efendi insanlarız ya, altımıza yapar mıyız lütfen? O yüzden diyorum işte müsaade var mı diye.
Peki hadi git gör işine.
Sağ ol, sağ olun abi.